Esselamu Aleyküm. Arapça 6. sınıf 79. sayfa 32. dinleme. İstemi ilel cümel ve teemmel es-suver sümme kra el cümel varbute bis suver el münasibe leha. Cümleleri dinle ve resimleri incele. Sonra cümleleri oku ve resimlerle ona uygun olanı birleştir. Vahid. Hazihi Büşra hiye merida. Bu Büşra, o hastadır. İsnen. Hazihi Necle indeha kuhha. Bu Necla, onun öksürüğü var. Selase. Haze tabib huve fil müsteşfe. Bu bir doktor, o hastanededir. Erba'a. Haze Ali indehu suda. Bu Ali, onun baş ağrısı var.